Proje ödevi.
Tamam. Ne projesi? Ne, hangi dersin proje?
Teknoloji, teknoloji tasarım.
Teknoloji, tasarım, proje ödevi için ne yapıyorsun?
Thor'un çekici.
Tamam, yap. Aç. Ortala koy.
Ortada.
Tamam, aç onları. Çift yönlü bantları yapıştırmışsın. Aç çift yönlü bantın bantını aç.
He. He. Daha açık sandım. Ya alttakiler açık.
Sen diğerini aç.
Benim tırnağım yok ki.
Tırnağın yok. Tırnağın olması gerekiyor mu?
Ya ısırma şunu.
Aldık. Şu köşelere de yapıştırdık. Evet. Tabii böyle tut. Sıfırdan gere gere. Gere gere yapıştır. Tamam. Şimdi öbürünü getir. Buraya koy. Gere gere. Biraz gel. Koy. Şöyle düzelt. Tamam. Seba da yardımcı olacak. Bir dakika. Bir dakika. Şimdi burası böyle dursun. Kenarlarını önce şu ortasını bük. Şurayı da bük. Şöyle. Şurayı kırıştırmadan, büzüştürmeden Yunus. Önce düzelt burayı. Kırıştırmadan şurayı kapat böyle. Orayı da kırıştırmadan bu köşelerini ayarla. Evet.
Ya bunun üstünü tutacak şey yok.
Onu da yapıştırırız.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Aynı şekilde oradan da yap. Seba da yardım edecek. Önce şurayı katla. Aa, tersini yaptın. Ha, tamam. Şimdi orayı kaldır. Evet. Şimdi para bantıyla yapıştıracaksın.
Ya tutuyor zaten.
Şöyle bir biçim oldu. Para bantıyla yapıştır.
Ben de. Çekici.
Ya güzel konuşuyorsunuz lütfen.
Thor'un çekici.
Ne çekici, ne ödevi ya. Tekrar anlat. Ne yaptın?
Proje.
Projeyi söyle, ne yaptın?
Teknoloji tasarım projesi.
Sallama.
Thor'un çekici.
Evet. Nasıl yaptın? Şöyle kapladın.
Ben yaptım.
Sen yapmadın. Sen yaptın ya. Videoda bile varsın.
Sen yap.
Evet. Proje ödevinde thor'un çekici.
Çekici. Mjolnir.
Biraz daha desen yapılacak. Ondan sonra bitmiş olacak.
Daha fazla video var. Kediyle. Kediyi göster. Tatlı kedi. Başka şeylere de bakın. İçerik. Bakın.
Ya Yunus daha küçükken daha güzel şeyler söylüyordun. Annemin kanalına da gidin ikide bir söylerdin. Öyle demene gerek yok. Söyle güzel güzel video içeriklerime bakabilirsiniz de.
İçeriklere bakabilirsiniz.
Güzel kedi videolarım var. Diğer eski videolar ben küçükkenki videolarımla karşılaştırabilirsiniz de. Minnacıkken bile videom vardı.
Bakabilirsiniz. Minnacıkken video varmış.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Yunus'umun kanalında kalın. Başarılar dilerim.
Evet.